Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır maç videosu çekmemiştik. Bir MyClub maçıyla beraberiz. Bugün matchday'de Bayern Münih aldık. Hemen şuradan bir rakibimize bakalım. Rakibimiz arkadaşlar yüzde kırk beş galibiyet oranı ve üç maçlık galibiyet serisi var. Bizim de en sonki durumumuz kırk üç galibiyet oranımız var ve on maçlık bir serimiz vardı. Şimdi hep birlikte görelim bakalım maç nasıl olacak. Bayern Münih Manchester City Match Day. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar.
A game of football. Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Dediğim gibi uzun zamandır maç videosu çekmemiştik.
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game. Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Ve maça rakibimiz başlıyor arkadaşlar. Uzun zamandır maç videosu çekmemiştik.
Coaches have carried thousands of away supporters here too, and uh, all of it adds up to make it terrific and crackling atmosphere.
Hemen şu aşağıya doğru pas arası yapalım girebilirsek.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Baya baya tika taka yapıyor. Dur bakalım. Ve Alaba'yla alıyoruz. Mane.
It is a venue, this, which simply adds to the spectacle of the game in stages.
Mane'den Ronaldo'ya atmak istedik, atamadık. Top Mane'de kalır mı yine?
One of the most impressive arenas in this part of the world.
Kalmadı. Biraz aceleci davrandık. Geriye pas yapabilirdik.
The action has already started.
Beckham'la pas arası yapmak için gidiyoruz.
Well, a quick look at this lineup and Pavel Nedved jumps higher than the rest. He'll be involved in more or less everything they try to do going forward.
Joshua Hakimi ile aldık topu. Hakimi'den Mane'ye.
Yeah, he has all the ingredients to serve up something delicious, and, and we can feast our eyes on a, a great, a truly great competitor.
Mane'den Ronaldo'ya doğru uzun top oynuyoruz. Tabi bunlar da arkadaşlar ısınamadık. Isınma pasları. Kontratak futbolu oynuyorum ben. dört üç üç taktiğim arkadaşlar.
Messi. Matthäus.
Rijkaard nasıl alamazsın orada sen o topu? Kimliğiyle baskı yapıyoruz.
Digne. He's got away. Gets good distance on it.
Rijkaard'dan Ronaldinho'ya, Ronaldinho'dan Ronaldo'ya, Ronaldo'dan Rijkaard'a, Rijkaard'dan tekrardan Ronaldinho'ya.
It's a very good battle there. Terrific to watch.
Çok güzel bir pas.
Back into the middle.
Ronaldo.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ya ortaya atsana Ronaldo, daha neyi bekliyorsun ya? Korneri kullanıyoruz. Hadi Mane ile Kimli'den Beckham'a.
And it's hoisted clear.
Beckham hadi güzel bir orta, güzel orta gol getirir.
And here's Beckham.
Olmadı.
Last-ditch defending, but that'll do.
Gerrard'la vuralım dedik. O da Gerrard'a gelmedi top. Evet arkadaşlar, şimdi kontradan gol yemememiz lazım.
De Bruyne.
Baskı yapıyoruz.
And it's played forward. Nedved. And here's Lewandowski.
Ve topu kazanıyoruz.
Lewandowski unable to make it happen for all his good intentions.
Mane'ye doğru harika bir pas. Sadio Mane. Mane'den Ronaldo'ya.
Going through.
Ronaldo'dan Ronaldinho'ya.
Ronaldo plays it out to the flank.
İşte bu. Tekrar Ronaldo'ya çıkaramadık. Maalesef çıkaramadık.
And it's Messi. De Bruyne.
David Alaba. Steven Gerrard çok güzel pas attı rakip ama
Nicely measured pass. And Messi! Kimmich gets it away.
uzaklaştırdık.
Gerrard tries to get it forward quickly. Bayern Munich, so far providing no real test at all for the goalkeeper.
Gerrard'la araya girmemiz lazım.
Massive leap!
Arkadaşlar rakip şu an ciddi manada geliyor yani.
And he just whacks it away. De Bruyne gets it out to the wing. Hector Bellerin.
Alaba'yla alıyoruz ama taç bizimmiş, evet.
It'll be a throw-in.
Gerrard. Gerrard'dan Mane. Mane'den Beckham.
Mane.
Beckham'dan Ronaldo. Ama geçmedi top.
And the through ball is intercepted. Matthäus.
Şimdi tekrardan baskı yapıyoruz ve topu almaya çalışıyoruz.
De Bruyne.
Ve Gerrard'la aldık. Gerrard Alaba'ya doğru. Alaba'dan Mane'ye doğru.
Alaba drives it forward. It was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
Yanlış yere attık. Ben yanlış yere attım. İleri doğru atmak istedim.
And that's been intercepted, and that will come to nothing.
Gerrard'la girdik yine ama pasımızı veremedik.
And it's Messi. And here's Lewandowski.
Rakip fena geliyor arkadaşlar.
Oh, he's found him in space.
Kimni? Ronaldinho.
Rijkaard.
Rijkaard.
fifteen minutes till half-time.
Kimni'den Ronaldinho'ya doğru tekrar verkaç yapmıştık.
Hit long and direct.
Hadi Ronaldinho, topu alırsın sen. Alamadık.
Matthäus. Messi. Messi.
O topu Gullit alır. Gullit'in inanılmaz fiziksel teması var arkadaşlar.
Gullit demonstrating fabulous determination.
Hiçbir topu kaçırmıyor desem yeridir yani.
He just will not be beaten.
Mane'ye doğru gelmedi, gelmedi. Çok mu aceleci davranıyoruz paslarda bilmiyorum ama
That's a decent ball. Receives it from behind. He wasn't very far from making something happen by himself.
orada geçmem lazımdı o elemanı. Şöyle durup bir çift vuruş yapmam lazımdı ama
Lovely to see. Nedved. Done very well to intervene.
Beckenbauer.
Digne.
Uzun top oynuyorum genelde arkadaşlar. Öyle bir oyun stilim var ama rakibin de defansı sağlam. Şimdiye kadar toplarımız geçmedi.
And that's played out wide. De Bruyne!
Kevin De Bruyne.
Oh, great save, real class.
Güzel vurdu.
Oh, that's a sparkling save.
Şimdi rakibimiz korner kullanıyor.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Fence has got rid of that.
Rijkaard araya girmek istedik ama iyi bir yere attı.
Oh, good ball.
Gullit yapma yapma.
Tries a shot!
Of işte Donnarumma ya. Donnarumma çok güzel kurtardı.
Peter, the keeper just received an A plus grade.
Korner kullanıyorlar şimdi.
Kimliğiyle karşılayacağız.
Towering header! De Bruyne.
Ronaldinho, ne yapıyorsunuz lan?
Another chance!
Lan ne yapıyorsunuz?
And in again. What about the finish?
Rakip fena geliyor arkadaşlar.
And it's Cristiano Ronaldo.
Beckham. Beckham'dan Ronaldinho'ya mükemmel bir pas.
Played into space out wide. Ronaldinho.
Hadi Ronaldinho.
Over it comes.
Ronaldo'ya doğru gelmedi.
Now it's Ronaldinho.
Tekrardan Ronaldinho. Yapma. Yapma Ronaldinho, yapma. İlk yarı bitti.
And we've reached half-time.
E sen şimdi o pozisyonu değerlendirip atamazsan adam tabii ki topla oynamadı arkadaşlar, adam ezmiş bizi şu an.
So the other team has broken through, but certainly not for the want of trying. It's been an interesting game up to now. But
Ve ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Biz başlıyoruz. Şöyle bir santra bug'ı deneyelim başta.
the second half gets underway.
Bakalım bir şey olacak mı? Evet, oldu gibi.
Bayern Munich, pretty fortunate not to be trailing at half-time.
Hadi gol. Hadi gol.
They've been lacklustre and, and second best for me.
<laughs>
And if ever a situation demanded a telling off from the boss, it's this one.
Çok enteresan bir gol olacaktı olsaydı.
He has to spark a reaction.
Ronaldinho.
Now it's Beckham.
Beckham. Beckham'dan Ronaldo'ya doğru.
Knocks it in gently.
Hadi araya gir. Mane.
Mane.
Mane ne yapıyorsun Mane?
Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances.
Gelişine vuracaktın orada, daha ne uğraşıyorsun, yok kontrolmüş yok şeymiş.
It was probably goal-saving.
And here's Lewandowski.
Gullit alır o topu. Gullit alır o topu.
And he's on his way.
Gullit alamıyorsa öyle bir top yoktur arkadaş.
Lewandowski not easily shrugged off the ball. Forward it goes.
Gerrard'dan çok güzel bir pas. Geçerse çok iyi olacak ama Ronaldo'ya geldi.
Digne does well there, alert.
İşte bu.
A ch it's Cristiano Ronaldo!
Yanlış yaptık, yanlış yaptık. O pozisyonu değerlendirmemiz lazımdı.
And he nearly went all the way.
He's the one player you want on the ball running at defences, and that's precisely why.
Saçma bir şey yaptık. Ne yapıyorsun adamım?
Oh, no, that's not the ball he wanted. Neither side really getting hold of the ball.
Ya Beckham ne yapıyorsun ya? Alt tarafa bir pas atacaksın ya.
Digne. Nedved looking to get on the end of this.
Top Nedved'de mi?
He's left his man. And he has been.
He has to change his ways, or this referee could soon change his status.
Gullit'le karşılayalım hadi.
Oh, that was close.
O ne biçim frikikti lan? Az kalsın gol oluyordu. Donnarumma ile kaleci atışını kullandık. Şimdi Mane.
He'll hit it. Oh, the keeper's done ever so well.
Uzaktan şutları da sevdiğim için gördüğüm anda vuruyorum ama önce bir tane atıp da yapsam aslında onları yok.
Mane is very sporting here to acknowledge the quality of the save. A lovely little footballing moment.
Fırsat bulduğum direkt vuruyorum. Evet, bu pozisyonda değerlendiremezsek zaten. Ya daha iyi yukarı atacaksın ya.
Sanchez gets into the right position to intercept.
Nereye atıyorsun ya? Mane'ye atacaktın. Ronaldo'ya değil. O top kimli'de?
Questions were asked, and he's given the answers.
Tabii Kimli tekrar kaptırdı Nedved'e.
It's a good run down the left-hand side.
Beckham alırsın adamı. Ama taça çıktı top.
Out for a throw.
And it's Messi.
O top bizde. O şutu çektirmeyin.
Messi!
Çektirdik ama.
That carried quite a threat.
Donnarumma çok yatıyorsun ya. Yatma. Mane'den Gerrard'a.
Gerrard.
Gerrard'dan çok güzel bir pas.
Deftly done. Oh, he's made sure that that won't get through.
Ama geçmedi. Yapmayın gençler, yapmayın. Aslansın Alaba, aslan. Gerrard'dan Beckham'a.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Oh, that had to be more accurate. Oh, good take in a good area.
İşte şimdi golü yiyeceğiz, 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 yiyeceğiz yani.
And the finish! Really well taken goal.
Böyle bir gol de yenmez yani.
Finally, the deadlock is broken.
Neyse bir taktik değişikliği yapalım.
Well, he was never going to miss from there. So much to aim at.
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up then. It was both careless and costly from where I'm sitting.
Deadlock broken. It's one nil.
Ronaldo'dan Mane'ye.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Mane'den Gerrard'a ama Gerrard'a gelmedi tabi.
Matthäus.
Pas arası yap, onu al.
Oh, good interception.
Alaba.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Rijkaard. Hadi. Çok güzel gördüm. Beckham gelişini ortalıyor.
Plays it out.
Ronaldo.
Oh, shooting chance!
Yapma ya. Yapma ya. Direkten ya.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
O top nasıl direkten döner ya?
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Takımı bir tık ileri alacağım arkadaşlar.
And here's Lewandowski.
Çünkü biraz daha ileride çoğalıp bizim bu maçı kazanmamız lazım.
And he's searched. It's Lewandowski!
Derken az kalsın golü yiyorduk.
Oh, and that should have been two.
Lewandowski was totally aware of how that chance could have been.
Şöyle bir oyuncu değişikliğine gidelim. Dediğim gibi bir tık ileri almıştım. Çift forvete döndüm. Ronaldo'dan Cruyff'a. Hadi Cruyff.
Ball's loose. Who's getting there?
Hadi Cruyff.
Bayern Munich are actually displaying tremendous fighting spirit.
Yapma.
There's a real belief that they can still have a say.
Yapma. Yapma adamım. Yapma.
Oh, well played. He saw that coming.
Beckenbauer.
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
Offside olur. Offside olur.
That fluffed the finish.
Offside olmadı ama atamadı.
It was such a clever idea to lift it into his path.
Bu sefer kafa topuna çıkmayacağım. Göğsümü alacağım. Tabi onun için rakibin müsaade etmesi lazım.
Sanchez plays it out to the flank.
Ya ama ayağındaki topu veriyorsun ya.
Gets away from his opponents.
Nasıl verebiliyorsun ya?
Oh, well intercepted. Really alert to the danger.
They're playing as if time is on their side when it's, it's fast running out.
Nedved. Nedved'den Cruyff. Cruyff'tan Nedved.
They've got to quicken this up.
Nedved'den Ronaldo. Ronaldo'dan tekrar Nedved.
Nedved. Good challenge, he just stood firm. And there goes the final whistle.
Evet, maçı kaybettik arkadaşlar.
Always in the balance, and in the end, one goal.